Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. En son kasıldım. Dilenci parası açıp bin dokuz yüz lira topladım. Gün yirmi üç. Sandviç yedi. Başlıyoruz. Patateslerimizi keselim, dönerimizi yapalım. Patatesler kızartılıyorken müşteri geldi. Neyse. Her şey hazır. Salatamızı, mayonezimizi koyalım. Hadi ilk dürümümüz. Hadi sen git. Neyse. Aha boşa gitti. Neyse canmışım. Özür dilerim. Neyse. Devam ediyoruz. Neyse. Dönerimizi yapacağız artık. Döner döner o döner. Belki bu video on bir dakika falan olabilir. Çok da vermeyeceğim. Aha dilenci. Ha, bir tane dürüm istiyorsan git, ben senden paramı alayım. Ben senden paramı alayım. Gidiyorsan siktire gidin. Hepinize iki dürüm istemeyin ya. Ya abiciğim bir sakin. Sakin.
Sen gidiyorsun. Neyse. Bu senin ikincisi. Döner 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 döner. Aslında hiç zamanım yok. Böyle aceleci. Ya gidiyorsanız gidin ya. Gidiyorsanız gidin. Umurumda bile değil. Gidiyorsanız gidin. Umurumda değil.
Herhangi bir fazla sand.
Sen bir sus kardeşim. Dur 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 dur. Allah'ım yarabbim özür dilerim ya. Gitti gitti. Abi. Ya abi ya. Gitti lan. Evet ilk gün bitti. Şuradaki paraları çalıyor. iki bin liramız oldu ve birkaç gün oynayacağız. Derken reklam, özür dilerim. O size aferin. İnsan Zor elli altıdaki görüntülemeyi geçtik. Aferin size. İzleyin videoları. Eğer bu videoda da on, on görüntüleme istiyorum. üç like ve üç abone de. İlk videoda istemiştim abone like, şimdi istiyorum. Siz çok iyisiniz. iki bin, iki bin görüntülenmemiz var. Siz çok iyisiniz. Siz adamsınız. En iyi adamlar sizsiniz ya. Geçen videoya en son yaptığım shortslarla gelmişiz. Hırsızı biz yemeyiz oğlum.
Pardon pardon. Hop paracığım. Baksana iki bin yetmiş liramız var. Zaten bizim şeyimiz var. Bir de paraları çalmaya çalışıyor hırsız. Ben yer miyim? Ben yemem oğlum, yediririm. Bu oyun çok güzel ha. Hırsız da var, dilencisi de var. Çok iyi. Bir de hırsıza dokunman bir de çok iyi.
Sorun değil.
Bu arada evde şey bitiyor, turşu. Parayı alıp kaçarsa sıkıntı. Çok müşteri aldım yani. Bu arada yirmi saniye kaldığında söyleyin. Ben yirmi saniye sonra bu paraları alacağım. Ben şey unuttuk ya. Bak gördün mü? Bak şuradaki paraları almaya çalışıyor. Ve yirmi saniye. Allah Allah. Size yapacağımız saniye yok ki. Ne yapalım? O kadar saniyemiz yok ya. Olsa sizden hiç saklamaz mıyım? Yani. Yapmayayım. Ya, yapacağım zamanım yoktu. Evet. Çok iyi yapmışız. Hadi son günümüz. Derken reklam.
Konuşacağız ama son anlar bitmedi yani. Başladık sonuncu günümüze. Patateslerimizi yaptık ve dürümümüze geçiyoruz. Herkese teker teker sadece buraya üç dürüm sığıyor. Keşke o kadar alan olsa da herkese teker teker dürüm versek yirmiyi aşmabilmeyiz. Yani keşke olsa. Sen git, sen git. Sen de ol. Gördün mü? Çok para olduğu zamanlar geliyor tek. Bir günde hem dilenci hem de hırsız geliyor. Anlamıyorum. Ya şöyle şeyleri alıyor. Lan! Parayı ödetmedik. Hayır. Kaçtı. Dilenci dolandırıcı. Ondan parasını istemeyi unuttum. Ne yapayım? Ne yapayım? Gidiyorsan git Allah Allah. Senin seninle mi uğraşacağım? Haydi. Dur ablacığım. Hadi gel. Ben hırsız geldiğinde telaşlanıyorum ha. Hırsız ve veya hırsız veya dilenci gelince bir şey oluyor bana. Endişeleniyorum.
Net. Net hırsız gelecek böyle yapana kadar. Baksana. Hırsız geldiğinde ben bir şey oluyor. Dodon, dodon, dodon. Müşterilerden boş para almadık. Lan. Bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Eğer bir, bir dahaki videonun gelmesini istiyorsanız on görüntülenme istiyorum. İyi seyirler. Hoşça kalın.